Hani benim ayranım, FİNİKE'den hayranım. Kardeşlerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Benimkini yemeye gelmişler. Finike'nin hızlı ve hırslı gençleri. Yesen abi, yesen abi.
Abi seninki çok güzelmiş.
Kamerayı gördün aman bir saat beklen. Ye. İçine doldurmuş turşuyu murşuyu. Beş tane lahana da elde gitti buraya, mahvetti.
Güzel mi lan?
Güzel olmam oğlum.
Seninki de güzelmiş abi.
Sen yedin bir daha söyle.
Vallahi İkinci yedim abi vallahi ben.
Finike'den Koko Firing'i yemeye geldik.
Maşallah vallahi. Yaşa. Yazın ayransız, kışın yorgansız. Pazarda parası koma Allah'ım. Amin deseniz oğlum. Ne sırrı ha, ha.
Amin abi.
Hadi bakalım bir. Kışlık gömlekleri de giymişler yok gibi aman ağam.
Senin için abi, seni beğendirmek için.
He?
Seni beğendirmek için.
Ha, yenisi yok gibi, eskisi bok gibi belli zaten. Yenge, anana sesleneyim buradan. Görürse bu adama bir gömlek al bakalım şöyle güzel. Sana da lan. Oğlum yazın tişört giyilir ama onlara baksana bunlar şeye uyuyor.
Abi bu tişört değil mi ya?
Abi Kemer'den geliyoruz, Kemer'den.
Ne bu?
Tişört giyilir diye ben seni gösteriyorum işte bir de kalite burada işte ya aman aman.
Tamam abi işte. Ne edeceksin abi ya?
Çarşamba pazarının malı belli.
Kemer'den, Kemer'den Kulak'tan geliyoruz abi ya.
Keme hanginden?
Neydi onun adı? Dakoba.
Dak, sen de adını bildiğin yok. Dakapa amanın beach orası. Ne kulübü?
Ha değil mi? Ben ne bileyim abi ben.
Siz Finike'den çıkmak bence. Ağacı dikerler vallahi Antalya'da her türlü sizi sikerler, dikkat edin ben diye vereyim.
Bu çıkmasın abi. Bu, çık bu çıkmasın abi. Çıkmasın abi. Abi elini alırsın.